Bu bizim Millet Kıraathanesi dış cephesi Urfa taşına ait kaplama ve hep Urfa tarihine, kültürüne uygun bir şekilde kemerli bir şekilde.
Evet, biraz önce de Büyükşehir Belediye Başkanımızın ifade ettiği gibi birlik ve beraberlik güzel şeyleri doğuruyor, güzel eserleri ortaya çıkarıyor. Evet, birlik beraberlikte kuvvet vardır diyoruz. En önemlisi bir birlik ve beraberlikte bereket vardır. İşte yaklaşık iki buçuk yıldır gerek Büyükşehir Belediye Başkanımızla, ilçe başkanımızla, il teşkilatımızla, milletvekillerimizle uyumlu çalışmamız hasebiyle Şanlıurfa'ya gerçekten büyükşehirimizin de e, aracılığıyla, önderliğiyle güzel, büyük vizyoner projeleri kazandırdık ve kazandırmaya devam ediyoruz. Evet, Millet, Millet Bahçesi'ndeyiz. Şu anda yapımı devam ediyor. Aslında biz Millet Bahçesi dediğimiz zaman e, herkes e, aklımızda dalga geçiyorsunuz diyorlardı. İnanmıyorlardı. Çünkü Eyyübiye'ye hiç kimse bir şey yakıştırmıyordu. İşte Zeynel Başkanımızın ciddi destekleriyle, milletvekillerimizle birlikte bölgenin en büyük millet bahçesi, yüz seksen dönümlük Millet Bahçesi'nin yapımına çok şükür şu anda başlandı ve devam ediliyor.
Gençlerimiz bizden spor alanları istiyorlardı. Evet, Millet Bahçemizi içerisinde spor alanlarımız var. Yaşlarımız dinlenmek için alanlar istiyorlardı. Millet Bahçemiz içerisinde dinlenme alanları var. Ablalarımız, teyzelerimiz hoşça vakit geçirecek alanlar istiyorlardı. Yine işte yüz seksen dönümlük Millet Bahçemiz içerisinde bu alanlar var. Piknik alanlara ihtiyaç var deniyordu. Evet, yüz seksen dönümlük Millet Bahçesi içerisine piknik alanları da ilave edildi. Velhasıl kelam çok donanımlı, çok vizyonel yüz seksen dönümlük Millet Bahçesi'ndeyiz. İnşallah yapımı hızlı bir şekilde devam edecek ve gelecek baharda Eyyübiyeli kardeşlerimizle, Şanlıurfalı hemşehrilerimizle inşallah burada güzel vakitler geçireceğiz.
Belediye başkanımızla, ilçe başkanımızla, genç kollar başkanımızla ve meclis üyemizle beraber Eyyübiye Millet Bahçesi'nde bulunuyoruz şu anda. Çalışmaları takip ettik, briefing aldık. Urfa'ya yakışır bir millet bahçesi olacak. Eyyübiye dört yüz bin nüfus, gecekondu. Biz bunu Ankara'ya gittiğimiz zaman tepeden gösteriyoruz bakanlarımıza. Bakın diyoruz, insanlarımız böyle bir alanda, böyle bir yaşam alanda yaşıyorlar. Ağaç yok. İşte bu bizim sunumlarımız, beraber hareket etmemizin sonucu belki de Türkiye'de en fazla millet bahçesi yapılan bir şehir olduk. Ve bu millet bahçelerimiz de çok oldukça büyük ve içerisinde e, gençlerimiz için, yaşlılarımız için, çocuklarımız için birçok tesis kuruluyor. Şimdi efendim Millet Kıraathanesi önündeyiz. Bu kıraathane üç bin üç yüz metrekare büyüklüğünde ve tek katlı ki bölgenin mimarisine çok uygun bir yapı olacak. Mehmet Kuş Başkanımızın burada olması, Mehmet Moğol Başkanımızın olması şans. Çünkü bu yörede, bu bölgede doğup büyüdüler. Bölgeye avuçları için gibi biliyorlar. Biraz önce de oturduk, görüştük. Bölgeyle ilişkin konuları kendileriyle konuştuk. Burada mı bitecek bu iş? Yok. Allah'ın izniyle durmak yok diyoruz. İnşallah devam edeceğiz.
Eyyübiye için, Şanlıurfa için hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan diliyorum. Tabii ki yani Şanlıurfa özellikle Eyyübiye'ye yakışan bir yüz seksen dönümlük bir millet parkı. Yani Urfa'da ilk bir park olacağını özellikle kamuoyu ve Urfalara duyurmak istiyoruz ilçe başkanı olarak. Ee, emeği geçen Büyükşehir Belediye Başkanıma, ilçe başkanıma, ilçe belediye başkanıma çok çok teşekkür ediyorum.
Bu bizim Millet Kıraathanesi dış cephesi Urfa taşı nahit kaplama ve hep Urfa tarihine, kültürüne uygun bir şekilde kemerli bir şekilde.